Hepinize merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber Minecraft'ta hani TikTok yapıyorlar böyle koy iki tane blok koyuyorlar, sonra bir gerçek olarak kocaman bir şey, yani Leon gibi, Enes Batur gibi öyle şeyler yapıyorlar. Şimdi size onlar, onların nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce bir uygulama yüklüyoruz. Adı da şöyle Pixel Builder for Minecraft olacak. Bak bu olması gerek. Bu uygulama olması gerek. Bunu yüklüyorsunuz. Yüklüyor. Pokemon Go. iki bin on yedide çekmiyorum ödül. Ama açılması şu an böyle. Resimlerine bakmak istiyorum. Sadece resimlerine. Tamam. Yüklendi mi? Uygulama yüklenmemiş. Otomatik Minecraft herhangi bir resim oluşturuyor. Yani bunun gibi. Bunun gibi işte. Heh, yüklenmiş. Şimdi Google'a giriyorsunuz. Google'a girince mesela istediğimiz resmi yapmak istiyoruz. O yüzden ben ne yapmak istiyorum? Ben Enes Batur istiyorum. Enes Batur fotoğraf. Yeni fotoğrafını seçiyorsunuz. Şey, tüm resimleri görüntüle diyelim. Hmm. Hmm. Şunu istiyoruz. Mesela ben bunu istiyorum. Şimdi bunu resmi alıyorsunuz. Tabi mobizen olmayacak. Mobizen'i altta koyacaksınız. Ben alta koydum. Geri tabi video çekiyorsunuz. Siz video çekmediğiniz için. O resmini aldım. Resmini. Şimdi buna basıyoruz. Böyle bir şey. Allah ne oldu ya? Heh. Bunu şimdi düzen, düzenleyeceğiz. Keseceğiz yani. Nereden kesiyoruz? Ha, dokümanı kırp diyorsunuz. Böyle kırpacağız.
Kırptım. Şu on bir şeyini de kırpın. Şarjım on bir. Kim mi? on. Buna düşmüş. Bunu da böyle kırptınız. Sonra bitti. Böyle bir şey. İsterseniz a arkasını şu olsun mu? Tamam. Kaydet diyelim böyle. Heh. Şimdi yüklediğimiz uygulamaya giriyoruz. Uygulama, bu da ilk güne yaşını soruyor. Yaşım yetmiş yaşında, yetmiş yaşında kullanıyor. Bu da load from gallery yazıyor. Ona tıklıyoruz. Fotoğraflar. Lan ne oldu? Heh. Bu şu fotoğraf. Ee, ne yapıyorduk? Bir dakika. Ha, şuna tıkladım. Böyle bir şey olması gerek. Burada şeye bak, Mobizen'i getir diyorum. Şuna koyuyorsunuz. E, Mobizen getirme yere tıklıyorsunuz. Şimdi blok koyuyor. Evet. Burada import for to Minecraft. Ama bir dakika. İlk önce Minecraft'ta düz bir dünya oluşturuyorsunuz. Arkadaşlar. Yoksa olmaz. Import to Minecraft P. Buna tıklıyorsunuz. Mesela ben bu dünyayı oluşturmuştum. Bu dünyaya kopyalıyoruz şu an. Şu an koyuyor. Şimdi burada mesela dünyamız, hani ev seçiyoruz ya Minecraft'ta. Şimdi alttaki boşlukları kapatmak istiyor. Allah. Ne benim önceden yaptığım şeyler. Boş verin. Ya böyle bloğu aşağı indirebilirsiniz. Tabii bir dakika. Heh. Buna böyle mesela şey şeye tıklıyorsunuz orada tik işaretine. Reklam çıkıyor. Kapa reklamı.
Şimdi Minecraft'a giriyorsunuz o dünyaya. Arkadaşlar, bu arada size bir şey söyleyeyim. İstediğiniz sürüm olsun. Mesela Pocket Edition bile olsun. Her, her sürümde oluyor bu. Şu an benimki beta. Pocket Edition nasıl yükleniyor bilmiyorum. Ama beta'yı nasıl yükleniyor biliyorum. Allah, bu bizden yok oldu. Bir türlü başlamadı bu da. Heh. Dünyalarım fazladır bel belki ondan. yüz otuz üç gibi bir dünya vardı. <laughs> E, oha diye bir aranızdan birisi. Nasıl birisi aranızda oha der ki onunla bu oynayayım. Ama abi onlar da benim akrabalarım. Yapsam ne olacak ki, kimse oha demez buna. Çünkü herkes biliyor onlar benim ak- akrabalarım. Hiç gerçek abonem yok işte. Ya bu kadar. Yani bu tarafa bak, beş yılda on milyon abone oldu. Yuh. Biz on mil, on yıl sonra bir bin abone oluyoruz. Allah Allah ya, şimdi bozuldu. Şaka şaka. Arkadaşlar bu arada diğer video efsi olacak, kaçırmayın. Yorum yazanlara kalp var, kötü yorum yazanlara kalp var. Kalp yok. Ben onlara kötü yorum yazarım. Abi evde sanki bir tane hapşurma makinesi var, öyle öyle evi kusuyor bildiğin. Bu da açıldı he. Arkadaşlar bu arada dünyamız açıldı. Gördüğünüz gibi. Arka tarafı bu. Bu arka tarafı. Ama bulut, ama şu an bulut gözüküyor. Bakın Enes Batur. Ya çanklar yüklenmiyor. Bir de orada bulut var, çok gıcık oldum. Bu arada bu ne? Orada boşluk vardı. Gören var mı? Oyun kasıyor şu an. Öyle böyle değil. Evet, Enes Batur. Ama şu bulutlar çekilirse çok iyi olacak. Bakın neler kullanmış. Toprak, toprak ne alaka ya? Her türlü blok kullanmış. Kafasına Enes Batur'un kafası Minecraft'ta.
Ama bulutlar yüzünden. Bakın bu arada kamera hatası yakalayanlar, yakalayanlar. Hadi çıkalım. Bakın bu da paylaşma. Ne yaptım bir dakika. Uzaktan daha iyi anlarız. Ne yaptın la harbiden? Anlayamadım. Bu paylaşma butonu. Ama bulutlar. Yürü gidin bulutlar. Bir dakika, ayarda bulutları kapa yok mu? <laughs> Hadi video on dakika ol. Oldu bile. Otomatik zıplama, bulutları kapa. Profil, profil, profil. Kaynak paketleri bunlar da. Video, video, video. Bulutları kapa kapa aynen. Süslü grafikler mi? Attım Allah. Oyun çöktü. Oha. Açtım süslü grafikleri. Bu oyun çöküyor şu an. Oyun öldü. Ee, güzel bulutlar işle ne lan? Heh. Bulutları kapattık. Gördüğünüz gibi Enes Batur YouTube budur. İtiş kudur. Tam uzağına gidemedik. Mesela şöyle bir şey yapacağım. Suko, a, fiki, Allah'ını. Gri ve beyaz, bir dakika. Ay, bu modda ben texture kullanıyordum. Ee, gri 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 ne gri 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 yün mü?
Kiblo. Heh, bundan. Bu ve Allah hangisiydi? Bu. Ha, terakota değil. Allah Allah. Beton tozu tozu. Yani gri beyaz. Evet, tam beyaz. Ha, beyaz beton değil mi bu? Dakika şöyle anlarız. Aynen. Ya. Gri kum düştü işte. Bu kadar yeter. Yo yo bak burada. Bu böyleydi. Üstü. Den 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 den. Ama yağmur olayı bozdu ama. Küçük olduğum biz bunun içine girelim. Baba. Blowing kafa attım. Bu arada size küçük bir tavsiyem olacak. Aslında küçük değil. Abi düşünsene burayı kırdığımızı. Öf, ölür. Ölürdük. Oyun bayağı bir kasıyor. Çanklarımı arttayım, oyun çöker. Ha. End kılıcımız. Bizim end kılıcımız. Ee, bunu Ender Dragon kesmiştim de onu diyorum. Tabii siz bilmiyorsunuz. Bu da böyle end, end şey yaptım. Ne yapmış biliyorum ama böyle şey gibi olsun istedi. İstedim canım. İstedim. İstedi canım. Heh. Daha mantıklı. Abi sistemi gördünüz zaten. Bakın. Hop. Bak şu an. Olmuyor. Evet, yapacağınız şeyleri söyleyeyim. Evet, kılıcını yok ettim. Ankara'da zaten yok. Tekstür pekli bunun şeyi. Yani ilk önce böyle geliyorsunuz. İki tane şey koyuyorsunuz. Aga bunu da göstereyim. Ve, ve redstone karşılaştırıcısı alıyorsunuz. Ee, nerede karşılaştırıcısı?
Bir dakika. Karşılaştırıcı, tamam. Bunu alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Yani bu şu an böyle olması gerek. Koyuyoruz. Koyduk. Texture pack arkadaşlar. Bu bir kere mod değil. Redstone mesela bunun yanması gerek. Bunu falan açmıyoruz hiç. Böyle bir tane de buraya koymamız lazım. Bir tahta bloğu. Böyle yanlış koymuşum. Bir de mesela şunların hizasında bir crafting table, arkasına da piston. Şimdi biz bunu buraya getirdiğimizde böyle açılacak. Ve getirdiğimizde böyle kapanacak. İşte böyle bir düzenek yapabilirsiniz. Allah. Bu arada size bir şey göstereceğim. Çok önemli. Abi durduracağım tabii ki. Arkadaşlar şimdi Ender ejderhasını kestiniz ya. Çok güzel. Ama şimdi ben bunu Ender ejderha çağırmamız için ne yapmamız gerekiyor? Ben bu işi ikisi yapacağım çünkü buraya bir, buraya iki, buraya üç ve buraya böyle bir şey geliyor. O bakın oraya şey koydu bakın. Bak o, o ona koydu, o ona koydu. Çok güzel değil mi? Ona koydu, bak ona da koydu. Hepsi yukarı bakıyor. O da koydu, o ona koydu. O da ona koydu. Ona da koydu. O da Ender eşyası koydu. Ve çıkan sonuç hepsi güzel. Arkadaşlar böyle Ender eşyası tekrar çağırabilirsiniz. Kendim için tekrar bir end portal yapsanız olur zaten, ben yapmışım. X P'ler nerede? En doğduğum yer burası. Butonumuz arkadaşlar bu kadardı. Video bence like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Diğer video efsane olacak. Görüşürüz. Bye.